Merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane hikaye oyunu oynuyoruz. Bear, Bear Aklın.
Arkadaşlar, arkadaşlar size yara bandı.
Arkadaşlar yere bandı olduk ikimiz de, birbirimizin canı giderse. Böyle ye, bak buna gel. Heh tam. Tam da yanıma oturdu arkadaşlar. Ev elindekini bırak bakayım. Döverim yoksa seni ha. Döverim. Arkadaşlar bunun birinci oyunu vardı. Biz ikincisini oynuyoruz. Çünkü birincisini bulamadık. Ay kapibara var.
Bulduk ya.
Yok ben şu an ikincisini oynuyoruz Betül'cüğüm. Sen ikincisini biliyor musun? Arkadaşlar ben çok iyi bilirim. Hatta çok oynamayı da severdim.
He, ben ikincisini biliyor musun? Bir de birincisi.
Arkadaşlar birincisini de istiyorsanız, yani hikaye tam olmayacak ama birincisini de istiyorsanız yorumlarda bekliyorum. Betül bak burada hızlı koş.
Niye? Nasıl hızlı koşuyor?
Yani hızlıca yürümeye bas. Hızlıca git. Canım da çıktı. Şu çocuk ne kadar hızlı gidiyor. Dışarıda bir olmak yavaşlatır.
Hadi ikimiz yan yana gidelim mi?
Dışarıda bizi olmak yavaşlatıyormuş.
İkimiz yan yana gidelim mi?
Ben Betül hızlı git, hızlı hızlı. Birbirimizi bekle.
Zıplayarak gidiyorum.
Aa, evet evet hızlı hızlı hızlı.
Zıplayarak zıplayarak.
Dışarıda olmak bizi yavaşlatıyormuş. Evin içine girdiğimizde daha... Aha bak burada bir yer var. Birazdan dolu yağmaya başlayacak biliyor musun Betül, hızlı ol. Doluların üstüne basma sakın. Yerdeki siyah noktaların üzerine basma. Yoksa canın gidiyor.
Ben hiç siyah nokta durmuyorum. Ay yağmur. Yağmur yağıyor. Yağmur.
Evet zaten ben de o yüzden dedim hızlıca git. O yağmur belasıyla uğraşmazsın.
Ben yemek arayacağım buradan. Yemek yok mu? Ha, buradan kolay yiyor.
Evet oradan al.
Elma.
Ama sonra canın çok gidince al bence. Diğer diğer dolap onun karşısında bir yer daha var.
Para.
Sonra da ee, jeneratörü yap. Biliyorsun değil mi jeneratör, jeneratör nedir?
Ha, bu mu?
Evet ona tıkla öyle. Tamam oldu zaten.
Ne oldu mu?
Heh tamam oldu oldu.
Niye film izleyeceğiz burada?
Ama bak şurada dede var, onu açmamız lazım.
O zaman ben de, ben de yemek yiyeyim.
Gizli şeytani kötü karakter temeli. Gizli şeytani kötü karakterler temeli. Sonra bu yeri, sonra bu, bura, buralar bizim, o köpek kulübesi bizim ilgimiz değil Betül. Burada adam öldürerek para kazanabiliyoruz. BREAK IN iki.
Ben yemek yemeği. Biz şimdi
Arkadaşlar ismi burada yazıyor şu an. Oyunu oynamak isterseniz ismi burada yani. Ha bak burada hemen kendi şey bir şey al. Ben kas yapacağım. En önemlisi kas. Hayır. Bunu ben alacağım. <laughs> Kasa gel Betül, kasa kasa. En fazla her şeyin üç olmalı. Koşun üç ve konu da üç. En fazla kasın olmalı.
Ben yemek topluyorum burada.
Kasının dört olmasına çalış.
Geliyorum sizin yanınıza.
Arkadaşlar şu an yani bu arada aşağıda e, bazen şey savaşlar olacak arkadaşlar. Ben demeyeyim en iyisi, siz merak etmeyin. <laughs> Ya ne kadar şanslı çocuk. Ha ikiye geçmiş onlar.
Basarak mı yapıyorsun?
Arkadaşlar evet basacağım basacağım. Evisi olmuyor.
Niye bunu yapıyoruz?
Kolun kaslanıyor. Kasın dört olunca mutfakçının orayı açabiliyorsun.
Hmm.
Bak böyle olduğunda hızlı hızlı bas. Hızlı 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 hızlı. Çünkü o olduğunda ne kadar hızlı basarsan o kadar iyi oluyor.
Hmm.
Sana ne ol? Arkada, arkada Betül'e ne oldu? Ne yaşıyorsun çocuğum sen? Basmazsak. Basmazsak ölmüyor işte. Baksanıza çocuk.
Ben dört tane yapacağım kasımı.
Dört tane. Evet dört tane yap. Yani kas bayağı önemli. Hatta zaman yeter. En fazla üç veya dört yap. Ama en önemlisi dört. Hmm, bak böyle olduğunda ne kadar hızlı ilerliyor kas.
Hmm. Ha benim olmuş.
Hmm. Arkadaşlar ter fışkırıyor. Ter fışkırıyor. Hmm. Ana. Çocuk öldü. Öldün öldün abicim öldün. Bu arada dediği açmışlar. Nerede açtılar acaba?
Nasıl? Hobi ho.
Bu ikiyi bitireyim.
Burada gizli bir yer var mı?
E, yok.
O zaman niye şurada bir tane merdiven var?
Tekrar bindiğimde aynı yerden baş.
Niye şurada merdiven var ya?
Nerede? Ha orası. Orası başka bir şey için canım. Bu dededen üç tane görev yap. Tamam mı? Üç kötü adam yenmek istiyor. Dükkan daha açılmamış. Onu fark ettim bu arada.
Of ya çok kötü.
Kötü haber korkunçlarının bir
Ben daha kasımı yapamadım ama.
Tam bir şey olmaz Betül. Burada haber gösterci o kadar.
Hedefmek istiyorum. Kendi, Kendimi dövdüm ve seni dövdüm. Bir de
Bak üç dalga gelecek bize ve o üç dalga gelmediği sıralar hep savaş yapmalıyız. Böyle kapılar kapanacağında spor yerinde bekle. Neden biliyor musun? Onlar savaşırken biz kas yaparız.
Hı.
Aha geliyorlar.
O zaman kas yerine der. Kas yerine dersene. Kas yerine koş. Allah kas yerine derse.
Geliyorum, hadi gir içeri. <laughs>
<laughs> Ölüyor muyuz şey?
Yok ölmüyoruz, merak etme. Ben bir keresinde şurada sıkışmıştım arkada, tamam mı? <laughs> Bu üç dalga boyunca şey kas yap. Orada boş boş beklemiştim. Ölmüyoruz, merak etme. İçeride misin sen?
İçerideyim evet.
Ha tamam, içerideymiş.
Burada kas ediyorum.
Ben senin yanına geleyim, bekle.
Bir de elektrik mi gidiyorsun?
Yok kapılar kapanıyor ya. Ki çok fazla enerji kaybedersin.
Hızlı hızlı bas, hızlı bas, hızlı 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 hızlı.
Hadi şu küçücük yerde olsam. Betül bana iyileştirmenden basar mısın?
Niye?
Canım çok kötü. Hadi.
Tamam hadi.
Bas hadi.
Birbirimize basmayayım.
Evet bas. O kendiniz için değil ki.
Bir, he, bir, bir kişiyle. Hadi sana basayım.
Kendine basamıyorsun. Başkalarına basabiliyorsun onu. Canım çok güzel oldu. Teşekkürler kardeşim. Ben senin canın gidince ben de sana basacağım, merak etme.
Benim biraz biraz gidiyor.
Oh gittiler biliyor musun?
Hmm.
İşte.
Hadi üç oluyor benimki. Üç üç. Oldu.
Ben üçü bitirirsem dört olur. dört olunca bana yeter.
Sonra ben hızlı yapıyorum hızlı.
Bekle dur.
Sayı sıkma. Şu arka arkası yer.
Aşağısı açılmış bu arada sizin aşağınız.
Evet tamam. Oraya gideceğim de. Yemek yemek alacağım oradan.
Ne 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 ne.
Yemek alacağım çünkü.
Tamam.
Ya!
Ha tamam, ne geldi? Maaş arttı. Götür. Savaş yerine gel, savaşta iki katı para geliyor sana.
Katım ama benim üç kasım var.
Aha. Hadi bakalım.
Tamam geliyorum geliyorum. Zaten olmak için de geliyor.
Dun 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 dun.
Paraları topla hep. Paralar, paralar, paralar. Paralar, paralar, paralar. Paralar, paralar, paralar. Paralar, paralar, paralar.
Sana sok tutu.
Tamam gel ben sana can basayım. Aa, kendime basabiliyor muyum acaba bunu?
Bakayım. Yok, basamıyoruz.
Can güzel oldu mu?
Bakayım.
Tamam o yetiyor. Benimki neresindeydi biliyor musun? Çok azdı benimki. yirmi beş.
Ay!
Bir on Lays geldi.
Sok tutu, sok tutu, sok tutu canım. Sok sok tutu, hadi.
Gel yanıma, ben yemekhanedeyim.
Neredesin?
Yemekhanede.
Bak ağlıyorum, ağlıyorum.
Ağlıyor musun?
<laughs> Derdim, derdim, derdim. Derdim hadi.
Bekle dur. En güçlüsü buymuş.
Hadi.
Tamam.
Hadi, hadi, hadi. Sok az kaldı mini minnacık.
Gördüm.
Oh, biraz daha da bas.
Tamam yeter o zaman.
Ha, teşekkür ederim. Ben de yemek alıyorum buradan.
Param bitti. Böyle bak en iyisi burada yazıyor bak bu.
Bakayım. Hmm, tamam.
Buradaki dolapları da şey et. Yam yamla.
Ben kastediyorum.
Tamam kas en önemlisi. Kasın üç, üç, dört olunca bana söyle. Ya of gelmedi.
Şu an benimki üçte. Hmm.
Bir şey diyeyim mi? Keşke kas daha güçlü olma. Kas için daha güzel bir şey gelse. Şu an deliler gibi kas yapıyorlar.
Evet. Şu an üç, üç zanımız olması lazım. Kas yapınca zanımız mı geliyor?
Yo. Kas yapınca daha iyi öldürebiliyoruz adam. O bak bundan bunun bundan görev al öyle yap.
Ya ben de o zaman görev alayım.
Allah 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 güçlerinden gel.
Üç tane adam mı öldüreceğim dedim hızlı. Ama dur kas yapıp da geleceğim.
Hmm.
Benim param çok abla. Hmm. Hmm. Dur elim el kası olayım da bir el kası yapayım bir el kası. Ha, onu mu bitirip say.
Ama yemek yedikçe canın geliyor biliyor musun?
He.
Adam öldürme yerinde kalacağım ben.
Niye? Niye ki?
Adam öldürüp para kasacağım işte. Ne güzel değil mi?
Bana
Keşke ben de yapabilsem diyeceğim değil mi? Na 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 na. Adamdan para düşüyor o yüzden. Allah öleceğim.
Benim el kasım olsun oraya döneceğim. Kapanıyor mu?
Evet kapandılar.
Ya ben serde kaldım kas yerinde. Ben kas yerinde kaldım.
Öldüm.
Ne?
Öldüm.
Öldüm. Ben ölmedim.
Öldüm. Öldüm.
Ben ölmedim.
Öldüm.
Ben ölmedim. Bye bye. Öldürsün.
Arkadaşlar öldüm. Kimse izleyemiyorum video biliyor musun?
Ne?
İzleyebilsem yeni etkinlik. Öldüm.
Keşke ölmese.
Ee, savaş yerinde savaş.
Dur yemek. Dur yemek yiyeceğim ya. Ölüyorum.
Bekle, beni canlandırabiliyorsan canlandır. Canlandıramıyorsun arkadaşlar, canlandıramıyor. Arkadaşlar ben sizin için tekrar oynayacağım. Betül sen de istersen hemen bir ölme yolu bul. Orada adamları
Tamam adam da ölüyorum. Ama beni bekleyeceğim değil mi?
tam bekleyeceğim, bekleyeceğim. Arkadaşlar çok erken öldüm. Arkadaşlar hatta ne yapalım biliyor musun? Tekrar oynamamı istiyorsanız şu an like atıyorsunuz.
Aa çok ölüyorsun.
Şu an like atıyorsunuz ölmemi istiyorsanız. Ay oynamamı istiyorsanız <laughs> ölmemi.
Aa burada kas var.
Şu an oynamamı istiyorsanız like atıyorsunuz.
Bu ne?
O mu? dört, dört kasa olanlar açabiliyor işte orayı. Olayım, olayım, olayım. Arkadaşlar şu an gideyim mi?
Ya burada bütün adamlar bitti.
Bitti mi bütün adamlar?
Bitti bak.
Reset yap o zaman. Arkadaşlar oynayayım mı? Oynamamı istiyorsanız diğer bölümde oynayacağım. Arkadaşlar o zaman Betül, e, ben videoyu bitiriyorum.
Dur geliyorum.
Tamam arkadaşlar, Betül'ün gelmesini bekliyoruz hemen. Arkadaşlar sizce güzel miydi? Bence çok güzel. Aa, bunlara oturabiliyor muydu? Kaç kaç yıldır oynuyorum bu oyunu, bunlara otur, oturabildiğimizi bilmiyordum. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Benim babam araba motorcusu.
Hadi artık sen benim yerime dersin.
<laughs> Tamam geliyorum, merak etme. Aa, Squid Game. <laughs> Squid Game askı. Squid Game. Bacon. Ay bacon diyorum. Noob. Noob. Noob Betül neredesin?
Su kamptayım. Şurada hani bir oturacak yer vardı. Orada oturuyorum ben.
Burada. Ha, ayrıldık. Neyse ben bitiriyorum. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Eğer devamını istiyorsanız like atın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Bay bay.
Gerçekten.